Hepinize merhaba arkadaşlar. Film çorbasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle en iyi 5 fantastik filmi inceleyeceğiz. Video hoşunuza giderse, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. İlk filmin ismi, Altın Pusula. Filmin konusu: başka bir alemde, başka başka canlı tanımları ile şekillenen bir film. Örneğin, Lyra'nın en yakın arkadaşı olarak kabul ettiği varlık, Pantalaimon adında bir cindir. Bir gün, okulda, onunla beraber, kendisini ilgilendirmemesi gereken bir konuyu duyar. Bunun üzerine, bir başka arkadaşı kaçırılır ve olaylar birbirini kovalamaya başlar. İşte şimdi, en büyük maceralar onları beklemektedir. Lyra, arkadaşının izinde kuzeye doğru yola çıkar ve yolda zırhlı ayılar, cadı kraliçeler gibi türlü yaratıklarla burun buruna gelir. Tüm korkularına rağmen, arkadaşının yerini keşfetmek zorundadır. İkinci filmin ismi, Suyun Sesi. Filmin konusu: Soğuk Savaş döneminin Amerika'sında yaşayan Elisa, yalnız bir kızdır. Sessiz, rutin bir hayatı olan Elisa, gizli ve yüksek güvenlikli bir devlet laboratuvarında temizlikçi olarak çalışır. Ancak, günün birinde Elisa'nın hayatı, iş arkadaşı Zelda ile, devletin yaptığı gizli bir deneyi keşfetmesi ile, değişir. Suda hapsedilen insansı bir yaratığın, acımasız bir deneyde kullanıldığını fark eden Elisa, onunla iletişim kurmaya başlar. Aynı dili bilmeyen, aynı hayatlara sahip olmayan, hatta aynı genetikleri bile olmayan bu ikili, aralarında kurdukları tarifsiz bağ ile, birbirlerinin hayatını değiştirecektir. Üçüncü filmin ismi, Pi'nin Yaşamı. Filmin konusu: Hindistan'dan Kanada'ya giden bir yük gemisi, içindeki hemen hemen tüm canlılarla birlikte trajik şekilde batar. Bir can kurtaran filikası, uçsuz bucaksız vahşi Pasifik Okyanusu'nun ortasında yapayalnız kalır. Sandalın hayatta kalmayı başarabilen mürettebatı ise, bir sırtlan, kırık bacaklı bir zebra, bir orangutan, Richard Parker adında 300 kiloluk bir Bengal kaplanı ve Pi adlı 16 yaşında Hintli bir çocuktan oluşmaktadır. Pi'nin hayvanat bahçesi işleten ve hayvanlarıyla göç yoluna koyulan ailesi, batan gemide yaşamını kaybetmiştir. Pi, kurtuluş yok gibi görünen bu okyanusta, zayıf bir sandalda, yanındaki hayvanlarla birlikte hayatta kalma savaşı verir. Dördüncü filmin ismi, Yıldız Tozu. Filmin konusu: sevdiği kadının aşkını kazanabilmek uğruna bir erkeğin yapabileceklerinin defalarca sınandığı hikayelere, yeni bir örnek de, Matthew Vaughn'un son filmi, Yıldız Tozu ile geliyor. Tristran, aşkının kalbini kazanabilmek için, onun için kayan bir yıldızı yakalayacağına söz verir. Ama sevgilisi Wayne ile çıktıkları bu yolda, korsanlar ve cadılarla dolu büyük tehlikeler onları beklemektedir.
Beşinci filmin ismi, Doktor Uyku. Filmin konusu. Danny, yetişkin bir adam olmasına rağmen, çocukluğunda yaşadığı olayların karanlık gölgesi altında yaşamaya devam etmektedir ve bu travmayla boğuşup durmaktan yorgun düşerek kendini alkole vermiştir. Alkol bağımlısı olan Danny, babasının alkolizm ve umutsuz mirasını üzerinden atmak için, New Hampshire kasabasında bir bakım evinde işe girmeye karar verir. Burası, ona tekrar parlama gücü verebilecek, nadir yerlerden biri olacaktır. Videomuz bu kadardı. Eğer video işinize yaradıysa, lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.